Benim yüzümden kendine zarar vermek istemediğini söyle, öyle gideceğim.
Ölmek istedim. Benim kızımın tek şansı Gülsoyların gelini olmak. Eğer onun huzurunu bozacak bir şey yaparsan seni parçalarım.
Hiç kimse sana hiçbir laf edemez. Ben buradayım.
Kimsin sen?
Basit, sarsak, sıradan bir kız.
Yeter Ömer Bey, yeter!
Ayakları baş etmem ben.
Yaman'a söyle istersen.
Ne oluyor? Neyi söyleyeceksiniz?
Feraye'ye evlenme teklif ettim, o da kabul etti.